Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için baget ekmek tarifi paylaşacağım. Gerekli malzemelerim 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, ikisi de ılık olacak. 1 dolu tatlı kaşığı tuz, 1 dolu tatlı kaşığı şeker ve 1 paket instant maya kullanacağım. Şimdi kabımın içerisine hemen suyumu ve sütümü alıyorum. Dediğim gibi ılık olsun mutlaka, mayanın aktifleşmesi için. Tuzumu ve şekerimi alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve mayamı da ilave ediyorum. Şöyle mayayı da bir karıştırıp yavaş yavaş unumu ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. 5 su bardağına yakın un aldı bu ölçüm. Yani 5 su bardağı un vardı kabımın içinde. Bu kadar kaldı. Böyle ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Çok sert bir hamur olmayacak. Şimdi ben bu hamurumu 10 dakika yoğuracağım. İyi yoğurmamız çok önemli, ekmeğimizin güzel olması için. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi bakın 10 dakika iyice özleşene kadar yoğurdum. Bu şekilde yaparsanız ekmeğiniz çok güzel olur. Bir de yine söylemek istiyorum, 4,5 su bardağı un kullandım. Un miktarı çok önemli. Un markalarına göre değişiklik gösterebilir ama böyle ele yapışan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Şimdi ağzını kapatacağım ve 1 saat mayalanmaya bırakacağım. Hamurumu 1 saat mayalanmaya bırakmıştım. Şimdi ağzını açıyorum. Bakın hamurum mayalanmış. Şimdi hamurumu hemen önce bir karıştıracağım, havasını alacağım. Daha sonra biraz un serpip kabımın içinden çıkarıyorum.
Ve 10 bezeye ayıracağım. Ayırdığım bezeleri yuvarlıyorum. Ve yapışmaması için de un serpiyorum ara ara. Hamurumu 10 bezeye ayırmıştım. Hatta yapmaya da başladım. Bakın şu şekilde bezeye ayırdığımız hamuru yuvarlayıp şöyle kenarlarından inceltiyoruz şekil vermek için. Evet, bu şekilde tepsime koyuyorum. Şöyle yuvarlıyorum ve kenarlarına bastırıyorum. Daha sonra inceltiyorum. Şekil vermek için. Hiç zor değil. Kenarlarına hafif hafif böyle bastırarak şekil verin. Hafif yuvarlıyorum ve kenarlarına bastırıyorum. Ben tepsimin tabanını hafif yağladım. Yağlı kağıdım olmadığı için. Ama sizin yağlı kağıdınız varsa yağlı kağıt serin mutlaka. İşinizi daha kolaylaştıracak. Bezelerimin hepsine şekil verdim. Şimdi tepside bir yarım saat tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim üzerini kapatıp. Bezelerimi yarım saat tepside beklettim. Tepsi mayasının gelmesi için ben üzerine bu şekilde bir tepsi kapattım. Siz başka bir şey de kapatabilirsiniz dilerseniz. Şimdi arkadaşlar önce ekmeklerime şöyle yandan bir çizik atmak istiyorum.
Bakın nasıl kabardıklarını görüyorsunuz. Tam iki katına çıktı. Daha sonra üzerlerine su süreceğim. Bolca sürün, korkmayın. Çok bastırmayın ki kabaran ekmeklerimiz sönmesin. Hafif hafif fırça yardımıyla sürün. Şimdi ben üzerine mısır unu serpeceğim çay süzgecimle. Hem lezzet verecek hem de görüntüsü daha güzel olacak. Şöyle azar azar hepsine eliyorum. Ekmeklerim hazır. Şimdi 210 derecelik fırına pişmeye göndereceğim. Alt üst ısınmış 210 derecelik fırına pişmeye göndereceğim. Fırın sıcaklıklarına göre değişiklik gösterebilir pişme süresi. Ekmeklerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Hemen size bakın iç dokusunu da göstereyim. Bir de önce benim fırınımda 210 derecede 20-25 dakika kadar bir sürede pişti. Fırınlara göre değişiklik gösterebilir. Eğer fırın ısınız çok yüksekse 200 dereceden fazla yükseltmeyin lütfen. Evet, bunu da söyledikten sonra şimdi bakın dışının nasıl çıtır çıtır olduğuna bakın arkadaşlar. Ve hemen içini de kesiyorum. Daha çok sıcak, elim bile zor değiyorum inanın. Biraz daha soğursa bakın hemen dumanın nasıl çıktığını görüyorsunuz. İçi de yumuşacık, dışı çıtır çıtır, nefis bir ekmek oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bugünkü tarifimden de bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tarifle kolay bir şekilde çok güzel ekmekler yapabilirsiniz. Lütfen beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir dahaki tarif videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.